Kutay Berkay Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber skor oynuyoruz arkadaşlar. Bu ne? Ha tamam dur. Skor oynuyoruz arkadaşlar. Skor Hero bitti arkadaşlar. Çünkü Skor Hero'yu bitirdim artık. Oyunu bitirdim. Bu bölümü biraz zor geçiyorum ben. Bravo bravo benim adamım. Canım benim. Yo var neyse bir şey demeyeceğim artık. Nereye vuracağım? Oy gol gol gol. Gol gol. Gol. Kutay attı golü. No. Video izleyip para kazanacağız. Of. Direğe bak be. Oy gole bak. Kutay golü çaktı. Kutay. Çünkü onun adı Kutay. Olmadı yani. Nereye? Anam anam anam. Tam çizgi atmaya çalışıyorum da olmuyor. Evet. Ya neden olmuyor ya? Tamam. Ya abi hep o adamı atıyorum işte. Olmuyor. Düz falso vermeyerek atacağım galiba. Uy gol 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 gol. Ben adamın apucundan atmaya çalıştım. Halbuki 90'a takacakmışız. Şöyle. Of direkt. Direkt direkt. Bu arada arkadaşlar yeni bir video çekme programı buldum. Şu anda onu kullanıyorum. Test ediyorum. Eğer bu videoyu iyi gösterirse bundan sonra hep onu kullanacağım. Mobizen'i kullanmayacağım. Çünkü Mobizen durduruyor. Bazen sesimi çıkartmıyor. Durdurup hata hata verip duruyor. Bu da böyle olmazsa yani şey yapacağım arkadaşlar. Hep bunu kullanacağım. Bölümü de bir geçemedim ha, biliyor musunuz? Of direkt var ya, ben bu direği. Ben böyle direği çok severim arkadaşlar. Direkt. Çok güzel. Tamam. Gol. Oh. İşte bu kadar. Adam bildiğin abandı top. Abandı.
Gol. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu arada arkadaşlar belli bir takımda oynamıyoruz bunda. Milli maçlar falan oluyor. Onları da oynuyoruz. Yani her takımda oynuyoruz vallahi. Bak bu şeyi göstermesi yani çok iyi bir özellik. Of. Bu ne? Ok. Bir şeyler yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum şu anda. 3 yıldız aldık bundan da ilerle. Ne bu? Ha. Zigzag gibi bir şey işte. Olmadı be. Nereye çakacağım? Nereye? Nereye? Gol. Kaleci yanlış yere atıyor. Ben hayatımda böyle kaleci görmedim gençler. Siz yani gördüyseniz söyleyin bana. Milli maç mıydı lan bu? Türkiye. Ha. Brezilya, Kore. Bunlar video izleyip para verecek sözde bize. Ya ne yap? İlla top ayağına gelecek ha. Beyler illa top ayağına gelecek yani. Al, al top ayağına geldi. Al. Ne yapacağım? Ya işte ya of, abi defans araya giriyor. Defans. Hı. Gol. İşte bu kadar. Kutay çaktı. Ya bunun isim falan da yok ya. Gol. Nereye? Of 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 of. Ne goldü be. Ne gol. Bu arada video kaç dakika olmuş? Onu bile bilmiyorum. Yani. Kaç dakika olmuş bilmiyorum. Yazmıyor ya. Neyse videoyu bir, iki, üç bölümde oynarız bilmiyorum. Yani videonun kaç dakika olduğunu göstermiyor da. İşte gol gençler, bu kadar. Şunu şuraya mı alayım? Dur. Şuraya alayım. Heh. Buradan videoyu durdurdum galiba az önce. Evet. Brezilya. Koş. Hayır. Uy, buradan gol attım ha. Buradan nasıl gol atıyorum ya. Okey. Uy, bu bölüm bitirmiyor. Kolay olmuş ya. Gençler kolay olmuş ya. Ne bir daha göster bir daha.
Gol. İşte bu kadar. İşte. Kutay. Aycıların gücü. Aycıların gücü. İşte bu kadar. Gol. Gol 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 gol. Kutay attı. İşte bu kadar. Kutay. Kutay Kutay Kutay.
Oh, he scored. He made it look so easy.
Gol. Abiniz. Yani işte çekilin lan önünden. Burada Kutay varken size iş düşmez.
Oh, lovely finish.
İşte bu kadar.
Surely that's one in for them.
Kutay bitiriyor oyunu. Kutay böyle birisi. Kutay. Çekiyor golleri. Ortaya açacağım. Kazakistan. Bilmem kim. Yok mu? Alınmıyor mu? Alınmıyor mu? Alınmıyor mu?
An absolutely world-class finish.
Oy. Abandı lan. Vallahi topa abandı oğlum. Gençler bildiğiniz topa abandı. Yani bildiğiniz topa abandı yani başka bir şey. Ya video izleyip para kazandıracak işte. Bir de göster. Of, oradan Kutay çekiyor. Ben skor orada olsa 90'a çakardım orada şimdi yani. Ya yalan söyle. İlla bak ayağına gelecek top. Bak illa top ayağına gelecek. Ben biliyorum. Gol. İşte bu kadar. Ama bir yıldız aldım yani. Sonuçta gol değil mi kardeşim? Ne yapacağım? Oha. Of. Ne çaktım be. Ne çaktım be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Berkay. Evet bravo. Bunu da koşu yoluna böyle. Hı. Yani işte sonra böyle işte ikinci bölüme geçtim. Gol falan attım. Böyle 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 böyle. Geçen seferde de böyle bir bölüm vardı hani.
Can you believe what you've seen here?
Böyle kaleciler yok işte.
Surely decided the
Bizim kulüpte bir kaleciler var, görmeniz lazım yani gençler.
Sedere bir yerlere girdi ama. Nereye bura? Of be. Uf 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 uf. Böyle gol yok. Böyle gol görmedi. Kutay. İşte usta golcü Mark Vetter'ini ne oluyor lan? Atamıyorum da. Atamıyorum bak. Atamıyorum. Evet. Evet. Gol. Lan bir dakika lan, ben aynı bölümleri bir daha mı oynuyorum? Dur dur dur. Quit quit quit. Ben ha aynı maçlar bir daha bir daha. Yani mesela şimdi Arjantin'le Meksika oynayacak galiba. Ha onda ben aynı bölümleri oynuyorum sandım bir an ya. Vallahi bir an öyle sandım. Tamam, ne yapıyorum ben ya? Tamam. Böyle. Böyle. Şimdi ha. Ne gol be. Hayır. Neyse arkadaşlar, artık videomuzu sonlandıralım. Bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayın. Yani dislike atmayın. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.